안녕하세요. Merhaba arkadaşlar. Bugün getirdiğim videosu tepki videosu getirdim. Valla bayağı birkaç haftadır tepki videosundan çekmedim. Çünkü meşgul işte. İşte meşgul olunca işte vlog video çektim. Bu getirdiği şarkı Reynmen'in Voyovoy Veysel Zaloğlu ile beraber söylemiş. Galiba rapçi sanırsam. Bakalım Reynmen Veysel Zaloğlu Voyovoy.
Hey bro, ne tarafa gidiyoruz?
Bu seni ilgilendirmez ahbap.
Camı aç, öyle konuşalım. Camı aç!
Cam aç. Lanet arabanın üstü açık.
Camı aç!
Neden camı açayım?
Ama böyle havalı olmuyor ki, neyse.
Hey yavaş ol biraz, vites var orada.
Evet, görüyorum.
Bu acaba kendilerinin sesi mi ya da bir oyuncu falan mı sesleniyor? Gerçek olarak böyle oyun gibi yapmıştı. Ama sanırsam bunların ses değil. Belki animasyon falan filan da duyamışım gibi geliyor. O yüzden. Komik şekilde yaptılar.
Avokado yer misin?
Yemem de sen nereden buldun o kadar avokadoyu?
Göz hakkıdır, ağaçtan aldım.
2 kilo.
Lanet gözlerim büyük, ne yapayım?
Peki ya poşet?
Ağaca bağlıydı. Müzik falan yok mu arabada?
Var tabi, açarım serseri. Ne tarz dinliyorsun? Blues, jazz, jazz, blues.
Ne?
Avradın diyorum, ne tarz dinler?
Bak, canını yakmak istemiyorum, o yüzden müziği aç.
Şu nasıl?
Parça kiralık helikopter kokuyor.
Haklısın bro, peki şu nasıl?
Bak Reyo buldum arabanın aynısını.
Logan Paul değil mi bu?
Logan Paul. Wow, sen nereden biliyorsun lan manyak?
Lan mı? Ayıp oluyor hocam.
Kusura bakma bro, bugün biraz gerginim.
Daha eğlenceli bir şeyler yok mu? Sonuçta jungle'dayız. Altımızda üstü açık bir araba var.
Elimde tam sana göre bir şey var.
Kim bunlar?
Ne dedin duyamıyorum.
Bu bitches'lar diyorum, kim?
Tanımıyor musun?
Yo, tanımıyorum ki.
Tanıyacaksın.
Voy. Voya voyo. Voya voyo. Voya voyo. Voya voyo. Voya voyo. Voya voyo. Fark atanlarız ve geride kaldınız. Bu ortam sevmiyor boş yapanları. Yolda kaldınız ve yok ki şansınız. Anladık ki bizi fazla kafaya taktınız. Fark atanlarız ve geride kaldınız. Bu ortam sevmiyor boş yapanları. Yolda kaldınız ve yok ki şansınız. Anladık ki bizi fazla kafaya taktınız. Gelme üstüme bir sal beni.
Sen de ritme kaptır kendini. Beni yoran hayat sana yapar şeklini. Denemesen bozamazsın hiçbir zaman keyfimi. Kafalar dengim değil, alayı bencildi. Dokunduk devrildi, çözümün engel mi? İçerik rintintin, olaylar kim kim kim. Bir şarkı yaptım ve de 30 milyon dinlettim. Zaten kral biziz, rahatlıyız birkaç kat fazla sizden bakıyorum, iş güç olmuş bok atmak. Birbirine sallayıp da şekil yapan salaklar, yan yanayken birbirine güzel güzel yalanlar. Yalanlarla senaryolar yazanlar, ucuz videolarla ancak kendisini pazarlar. Şimdi konuştum ve yine kötü çocuk ben olacağım, umurumda değil. Zaten konuşsam da sen anlamayacaksın. Fark atanlarız ve geride kaldınız. Bu ortam sevmiyor boş yapanları. Yolda kaldınız ve yok ki şansınız. Anladık ki bizi fazla kafaya taktınız. Fark atanlarız ve geride kaldınız. Bu ortam sevmiyor boş yapanları.
Arabayı sağa çek de bir bukledi arabanın önünde söyleyelim.
Ne diyorsun?
Bir bukledi arabanın önünde söyleyelim.
Yenilendi piyasa ve biz kral olduk. Sonuç kim yalan oldu, kimini kapladı korku. Evet, küfretmeden mizah yaptım, bu olay oldu. Sizi teker teker indirdim, bu çok kolay oldu. Reis geriden geldi, dizinin üstünden geçti. Elinin tersine geldim ve sana dersini verdi. Ne oldu, sesini kestim, ensendeki nefestim. Bir rüzgardın, estim, bittin, listeniz geçti. Her duyduğunda geliyorsak aklına, bundan sonra varmalısın Nirvana'nın farkına. Çomak sokar piyasanın çarkına. Seni ağlatmadım büyük annen hatırına. Sahte takipçiyle boş insanlar fame olur. Fazla uzun sürmez, birkaç güne kaybolur. Bu bir cinayet ve suç ortağım rehin olur. Ve şimdi oyun bitti artık, game over. Fark atanlarız ve geride kaldınız. Bu ortam sevmiyor boş yapanları. Yolda kaldınız ve yok ki şansınız. Anladık ki bizi fazla kafaya taktınız. Fark atanlarız ve geride kaldınız. Bu ortam sevmiyor boş yapanları. Yolda kaldınız ve yok ki şansınız. Anladık ki bizi fazla kafaya taktınız. Anladık ki bizi fazla kafaya
Ha, bu şekilde bitiyormuş. Ha, şey, başka şimdiye kadar dinlediğin rap gibi, yani buna benzeyen şarkılardan yani biraz farklı hissediyorum. Çünkü belki şimdiye kadar duyduğum şey başka Şanışer ve kimlerdi ya, işte birkaç rapçiler vardı. Onlarınki genellikle işte diss ya da bir dünyalarda olan sorunların diss yapan öyle rap olduğunu hatırlıyorum. Yanlış hatırlamıyorsam. Bu tamamen işte şey, araba sürerken Dinlemek isteyen bir şarkı. İşte tempolar da var. Baya çok hızlı değil, çok yavaş da değil. Sadece eğlencemek için işte beğenmek için zamanlar geçerken. O yüzden o öncedeki şarkılardan biraz farklı geldi. Ama güzel. Ama bu şarkıda çok beğendiği nokta arkada kullandığı enstrümanlar ve çağıran temporal reggae şarkılar ile benziyor. Reggae Türkçe'de nasıl diyor? Reggae reggae'dir. Reggae şarkılar var işte Bob Marley'larından dolayı çok popüler olan. Orada kullanılan temporal gibi geldi bana. O yüzden çok beğendim. Çünkü neden bilmiyorum. Kişisel olarak işte akustik ve reggae'den dolayı gelen işte gitarla bir şeyler, bir onun gibi enstrümanlardan dolayı gelen sesleri ben çok beğeniyorum. O yüzden bu arkanda çalan o enstrüman ritimler çok beğendim. İzlediğin için teşekkür ederim. Benim videosu beğendiyse beğenme düğmesi, aboneyi unutmayın. Teşekkür ederim.